Tanjant ve kotanjant fonksiyonlarıyla ilgili özdeşliklerimiz var. Aynen sinüs kosinüste olduğu gibi. Mesela sinüs ve kosinüste ne demiştik? Sin kare artı kos kare daima bire eşitti. Ya da sin kareyi yalnız bırakırsam bir eksi kos kare. Kos kareyi yalnız bırakırsam bir eksi sin kare idi. Peki tanjant ve kotanjant için var mı? Tabii ki tanjant değeri her zaman sinüs bölü kosinüs. Kotanjant değeri de her zaman için kosinüs bölü sinüse eşittir. E bu durumda arkadaşlar tanjant ve kotanjantı çarptığımız zaman ne olur? Sinüsler ve kosinüsler birbirini götürdüğü zaman sonuç daima bir olur. Peki bunun ispatını yapalım. Neden tanjant sinüs bölü kosinüse eşittir? Bakın şöyle çemberimi çiziyorum. Evet, ben tanjantı ispatlayacağım. Tanjant eksenimi çizdim. Açımız burada. Alfa açısı. Peki arkadaşlar şu uzunluğa o açının nesi demiştim? Tanjantı demiştim. Tanjant alfa. Peki birim çemberi kestiği şu P noktasından x eksenine bir dik indim. Şu uzunluğa açının kosinüsü demiştim. Kosinüs alfa. Ve şurası unutmayalım birdi. Dolayısıyla şunun tamamı bir birim. Yine arkadaşlar aynı şekilde P noktasının P noktasından y eksenine bir dik indiğim zaman şu uzaklığa, şu uzunluğa ya da şu uzunluğa aynı. O açının nesi demiştim? Sinüsü demiştim. Peki. Dikmeleri unutmayalım. Burada bir temel benzerlik, şuraya H, şuraya A dersem. Arkadaşlar O H P üçgeni ile O H P üçgeni ile O A T üçgeni nedir? Benzerdir. Peki temel benzerlik teoremimize göre e, cos alfa bölü tamamı bir. Kosinüs alfa bölü bir. Kime eşittir? Evet. P H uzunluğumuz yani sinüs alfa bölü A T uzunluğu tanjant alfa.
ise ben buradan tanjant alfayı yalnız bırakırsam, kos alfa ve tan alfayı yer değiştirecek olursam tan alfanın ne olduğunu sin alfa bölü kos alfa olduğunu ispatlamış oldum. Aynı şekilde arkadaşlar e, kotanjant eksenini kullanarak kotanjantın da kos bölü sin'e eşit olduğunu siz ispatlayabilirsiniz. Evet. Ve son olarak sekant ve kosekant fonksiyonlarımıza geçiyorum. Yine birinci bölgede açımı çizdim. Ee, arkadaşlar açının birim çemberi kestiği P noktasından geçen bir teğet çiziyorum. Bu teğetin x eksenini kestiği şu uzunluğa alfa açısının sekantı, e, y eksenini kestiği şu uzunluğa da alfa açısının kosekantı diyoruz. Peki bu durumda aynen tanjant ve kotanjantta olduğu gibi sekant ve kosekant için de e, özdeşlikler yazabiliriz. Sekant bir bölü kos alfa, kosekant bir bölü sin alfaya eşittir. Ve bunların da ispatını yine şuradaki üçgenlerden O P S ve O C S üçgenlerini kullanarak P noktasından x eksenine, y eksenine dikmeler inip benzer üçgenler elde ederek ispatını yapabilirsiniz. Yalnız burada sekant arkadaşlar, sekant ve kosinüs hangi eksen üzerindeydi? X ekseni üzerindeydi. Oradan hatırlayabilirsiniz. Acaba sekant bir bölü sin miydi, bir bölü kos muydu? Arkadaşlar sekant x ekseninde olduğuna göre e, sinüs mü kosinüs mü x eksenindeydi? Tabii ki kosinüs. Dolayısıyla sekant bir bölü kos, kosekant bir bölü sin olarak e, şifreleyebilirsiniz. Şu ana kadar öğrendiğimiz bilgileri kullanıp yorum yapabileceğimiz çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. A. Tanjant kırk altı, B. Sinüs kırk altı, C. Kosinüs kırk altı ifadelerinin e, sıralanışını bulmanızı istiyorum. Peki şöyle bir çemberimizi yine çizelim. Arkadaşlar bire biri unutmayalım. Peki şöyle kotanjant ve tanjant eksenlerimizi çizdik. bire bir. Burada oluşan şu şekil bir karedir. Peki karede köşegen Evet, karede köşegenimi çizdim. kırk beş derece. Peki tam kırk beş derecelik bir açı çizdiğimizde bunun tanjantı ve kotanjantı birebir eşit çıktı. Aynı şeyi sinüs ve kosinüs için de söyleyebilir miyiz? Tabii ki. E, kosinüs değeriyle sinüs değeri de birbirine eşittir. Peki arkadaşlar, kırk beş dereceden küçük açılar için ne dersiniz? Bunların kosinüsleri her zaman için sinüslerinden büyüktür. Peki kırk beş dereceden daha büyük bir açı için ne söylersiniz? Bunların da kosinüsleri sinüslerinden ne olacaktır? Küçük olacaktır. Kos değeri burada, sin değeri burada. Evet. kırk beşte kırk beş derecede eşittirler. kırk beş dereceden daha küçük açılarda kosinüs değerleri sinüs değerlerinden büyüktür. kırk beş dereceden daha büyük açılarda ise sinüs değerleri kosinüs değerlerinden daha büyüktür. Peki aynı şeyleri tanjant ve kotanjant için nasıl düşüneceğiz? Ee, arkadaşlar kırk beş dereceden küçük bir açının tanjantı bakın burada. Kotanjantı ise taşıyor dışarıya doğru. O zaman kırk beş dereceden küçük açıların e, tanjantları kotanjant değerlerinden daha küçüktür. kırk beş derecelik açıdan daha büyük olan açılarda ise kotanjant değeri burada kalırken tanjant değeri uzatıldığında <clears throat> daha büyük olduğu görülecektir. Peki benim sorumda açı kırk altı derece arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, kırk beş derecelik açı tam karemizin şu köşe noktasına tekabül ediyordu. Peki kırk altı derecelik bir açı çizdiğimde şöyle düşünün. Bir kere şunun tanjant değeri mutlaka kırk beşin üzerinde olacak. Yani tanjant kırk beşte bir değerini almıyor muydu? O zaman tanjant kırk altının alacağı değer kesinlikle birden daha büyüktür. Şu açı kırk altı derecelik açıdan bahsediyorum. Peki. Şimdi arkadaşlar tanjant kırk altının e, biz sinüs kırk altıdan daha büyük olduğunu gördük. Peki sinüs kırk altı için ne diyorsunuz? Hemen birim çemberi kestiği şu noktadan y eksenine bir dik indiğimiz zaman işte elde ettiğimiz şu açı da o açının sinüsü oldu. Yani sinüs kırk altı. Peki tanjant kırk altı kesinlikle Tanjant kırk altı. Sinüs kırk altıdan daha büyüktür diyebilir miyiz? Evet. Peki kırk beş dereceden daha büyük açılarda sinüs için ne demiştik? Sinüs kesinlikle kosinüsten daha büyüktür demiştik. E bu durumda e, A yani tanjant kırk altı en büyük. Daha sonra B ve daha sonra C geliyor. Evet, A, B, C'nin doğru sıralanışı bu şekilde olmalıydı. Peki yan taraftaki diğer sorumuzda arkadaşlar yine e, sinüs ve kosinüs fonksiyonunun tanım değer kümeleri ile ilgili güzel bir soru. Arkadaşlar kosinüs fonksiyonu açı ne olursa olsun, ister x olsun ister üç x olsun, e, eksi bir ile artı bir arasında değer alan bir fonksiyondur. E peki sorumuzda kosinüs hemen eksi bir küçük eşittir kosinüs üç x, o da küçük eşittir bir olduğunu iddia edebilir miyiz? Evet. Peki buradan hareketle biz bir artı iki sin iki cos üç x bölü beş ifadesini elde etmeye çalışacağız. Yani cos üç x'i önce iki ile çarpıyorum. Şu eşitsizliğin her terimini iki ile çarparsam eksi iki küçük eşittir iki cos üç x küçük eşittir iki. Evet, iki ile çarptım. Şimdi bir ekleyelim. Her terime bir eklersem şurası eksi bir oldu. Küçük eşittir bir artı iki cos üç x küçük eşittir üç. Evet. Daha sonra beşe bölelim. Her terimi beşe bölelim. Eksi bir bölü beş küçük eşittir bir artı iki cos üç x bölü beş küçük eşittir üç bölü beş olduğu görülür. Peki bu ifade neydi? Fx miydi? Evet. E bu durumda arkadaşlar fx fonksiyonu fx fonksiyonunun değer kümesini ne olarak bulduk? Eksi bir bölü beş dahil olduğu için kapalı yapıyorum. Eksi bir bölü beş ile artı üç bölü beş kapalı olarak söyleyebiliriz. Evet, yine güzel bir soruyla karşınızdayım. üç pi bölü iki ile iki pi aralığı dediğimiz bölge hangi bölge oluyor arkadaşlar? Dördüncü bölge oluyor. Bu bölgede beş tane öncülümüz var. X açısı Y açısından küçük olmak üzere.
Cos y bölü e, cos y küçük cos x, tan y küçük tan x, sin x bölü e, küçük sin y, cos x küçük tan y ve kotanjant y küçük kotanjant x eşitsizliklerinden kaçı doğrudur şeklinde bir sorumuz var. Peki yine hemen birim çemberimizi çizelim. Şöyle kocaman çizelim çünkü bayağı işlem yapacağım üzerinde. Evet. Tanjantından, kotanjantından bahsetmiş. Tanjant, kotanjant eksenlerimiz. Şimdi arkadaşlar dördüncü bölgedeyim. Ee, x açısı y açısından küçük. Şu açıya x, şu açıya y dedim. Evet, şimdi tek tek trigonometrik fonksiyonlarımızın değerlerini bulalım. Y açısından x eksenine bir dik indiğimde şurası için ne demiştim arkadaşlar? Kosinüs y demiştim. Evet, hemen x açısının birim çemberi kestiği şu noktadan x eksenine bir dik indiğimde buraya da o açının kosinüsü demiştim. Evet, aynı şekilde sinüslerine bakalım. X açısının çemberi kestiği noktadan y eksenine bir dik indim. O açının sinüsünü, sinüs x'i buldum. Evet, y açısının birim çemberi kestiği noktadan y eksenine bir dik indim. Ve bu durumda da sinüs y'yi bulmuş oldum. Peki tanjant kotanjantlara bakalım. Açımızı uzatıyorduk. Hemen uzattım, devam ettirdim. İşte tanjant eksenini kestiği şu uzunluğa o açının tanjantı diyorum. Tanjant y. Peki x açısını devam ettiriyoruz. Tanjant eksenini kestiği şu uzunluğa bakalım. O da şu bölümde çıktı. İşte ona da tanjant x dedim. Ne kaldı? Kotanjant kaldı. Evet arkadaşlar, y, y açısını şu tarafta dördüncü bölgede çizmiştim. Uzatırsam kotanjant eksenini kesmiyor. Bu durumda ne yapıyorduk? Hemen uzantısına bakıyordum. Evet. X açısının uzantısı o da şu noktaya karşılık geldi. İşte arkadaşlar şu uzunluğa x açısının kotanjantı. Kotanjant x dedim. Ve şu açı, y açısının uzantısı olan şu uzunluğa da Yine y açısının kotanjantı diyorum. Peki şimdi tek tek öncüllerimize bir bakalım. Bir numarada kosinüs y kosinüs x'ten küçük demiş. Bir bakalım, kosinüs y kosinüs x'in sağında kaldığı için aslında kosinüs y daha büyük. Dolayısıyla bir numara yanlış oldu. Peki iki numara tanjant y değeri tanjant x değerinden daha küçük. Bir bakalım. Tanjant y arkadaşlar yukarıda biliyorsunuz x ekseninin altında çalıştığımızda e, yukarıda kalan ifade daha büyüktür aslında. Yani tanjant y değeri tanjant x değerinden daha büyüktür. Yanlış oldu. Peki üç numaralı ifademize bakalım. Sinüs x değeri sinüs y'den küçüktür. Sinüs x sinüs y'nin altında, doğru. O zaman üç numara doğru. Peki dört numaraya baktığımız zaman kosinüs x değeri kosinüs y şey tanjant y'den. Hmm, arkadaşlar kosinüs x gördüğünüz gibi x sıfırın sağında kaldığı için pozitif bir ifadedir. Şu pozitif bir ifadedir. Tanjant y dördüncü bölgede aşağıda kaldığı için aslında negatif bir ifadedir. Peki pozitif bir ifade negatif bir ifadeden küçük olabilir mi? Hayır. Dolayısıyla dört numara da yanlış. beş numaralı ifadeye baktığım zaman kotanjant y değeri kotanjant x değerinden küçük diyor. Peki bakalım doğru mu? Evet. Kotanjant ee, şimdi arkadaşlar sıfırın solunda kaldığımızda kotanjant y değeri kotanjant x değerinden daha küçüktür. Dolayısıyla beş numaralı ifademiz doğrudur. E bu durumda kaçı, bu eşitsizliklerden kaçı doğru oldu? İki tanesi doğrudur. Evet, ikisi doğru. Güzel bir soruydu. Şimdi yeni bir bölüm. E, trigonometrik fonksiyonlarımızın bölgelerdeki işaretleri. Aslında arkadaşlar şu ana kadar konunun özünü anladıysanız da bunu çok rahat yapabilirsiniz. Birinci bölgede bir açı çizdiğiniz zaman onun e, sinüs değeri biliyorsunuz üst tarafta kalmıştı. Artı kosinüs değeri sıfırın sağında kaldığı için artı. Tanjant ve kotanjant değerleri, tanjant ve kotanjant eksenlerimizi çizdiğimiz zaman yine göreceksiniz sıfırın üstünde ve sağında kaldığı için pozitif değerler alacaktır. Peki ikinci, ikinci bölgede bir açı çizdiğimiz zaman şöyle hatırlayalım. İkinci bölgede bir açı çizersem bunun sinüsü üst tarafta kalıyor, artı. Kosinüsü sıfırın solunda kaldığı için eksi.
Tanjantı, tanjant ekseni, evet açıyı uzatırsam, uzantısına bakarsam e, x ekseninin altına karşılık geleceği için tanjant değeri eksidir. Ya aslında sinüs ile kosinüs zıt işaretli olduğu zaman tanjant ile kotanjanta hiç bakmamıza gerek yok. Çünkü tanjant ve kotanjant neydi? Sinüs bölü kosinüs, kosinüs bölü sinüstü. Eğer işaretler zıt ise bu durumda tanjant ve kotanjant değerleri kesinlikle eksi olacak zaten. Peki üçüncü bölgede bir açı çizdiğimiz zaman şöyle bir bakalım. Üçüncü bölgede açımızı çizdik. Sinüs değeri aşağıda, kosinüs değeri sol tarafta kaldığı için ikisi de eksi. Peki sinüs ve kosinüs eksi olduğu zaman tanjant ve kotanjant ne olur? Artı olur mu? Evet. Neden? Çünkü tanjant kotanjant sinüs bölü kosinüstü. Eksiyi eksiye bölersem sonuç artıdır. Peki dördüncü bölge son bölgemiz. Bu bölgede alacağımız arkadaşlar bir açının sinüs değeri aşağıda, kosinüs değeri sıfırın sağında kaldı. Dolayısıyla kosinüs değeri artı, sinüs değeri eksi. Sinüs ve kosinüs zıt işaretli olduğu için tanjant ve kotanjant da eksidir. Yani bunun için e, bazı tekerlemeler üretilmiş. Mesela ne diyor? Bütün sınıf, bütün sınıf kara tahtada coşar. Evet. İsmi geçen, bakın bütün, bütün fonksiyonlarımız artı. İsmi geçenler artıları ifade ediyor. Sınıf arkadaşlar sinüsü ifade ediyor. Sinüs artı. Diğerlerinin ismi geçmediği için eksi. Kara tahtada kotanjant tanjantı ifade ediyor. Artı. Diğerleri eksi. Ve son olarak coşar kosinüsü temsil ediyor. Kosinüs artı. Diğerlerinin ismi geçmediği için eksi. Ama tabii ki buna da gerek yok. Siz konunun özünü biliyorsanız da çok rahat yapabilirsiniz. Peki arkadaşlar. Sorumuz da şöyle diyor. Sinüs iki yüz doksan, kotanjant iki yüz, tanjant yüz yetmiş bir ve kosinüs üç yüz yirmi derecelik ifadelerinin işaretlerini inceleyiniz. Peki iki yüz, arkadaşlar iki yüz doksan hangi bölgeyi temsil ediyor? Dördüncü bölge. iki yüz. Evet. Ee, şöyle birim çemberimizi de düşünelim. sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış. Evet. E, iki yüz, yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında olduğu için üçüncü bölge.
yüz yetmiş bir arkadaşlar yüz seksen ile doksan arasında olduğu için yüz yetmiş bir ikinci bölge. Ve son olarak kosinüs üç yüz yirmi, iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında olduğu için üç yüz yirmi dördüncü bölgeyi temsil ediyor. Peki bu durumda işaretlerimizi incelemeye başlayalım. Dördüncü bölgedeki bir açının sinüsü. Arkadaşlar dördüncü bölgede sinüs neydi? Ee, eksiydi. iki yüz üçüncü bölgede, üçüncü bölgede arkadaşlar kotanjant. Kotanjant üçüncü bölgede artıydı. yüz yetmiş bir tanjant yüz yetmiş bir ikinci bölgede, ikinci bölgede çizeceğimiz bir açının tanjantı biliyorsunuz uzantısı aşağıya düşeceği için negatifti. Ve üç yüz yirmi derecelik açımız dördüncü bölgede şöyle üç yüz yirmi derecelik bir açıyı düşünün. Şunun kotan, kosinüsü, kosinüsü yine pozitiftir diyebiliriz. Peki bir sonraki sorumuzda e, bir eksi tan x bölü bir eksi cot x çarpı kosekant x ifadesinin en sade şeklini istiyorum. Peki. Trigonometrik özdeşliklerimizi burada kullanacağız. Arkadaşlar e, tanjant, kotanjant, sekant, kosekant gördüğümüz zaman ilk aklımıza gelen bunların sinüs ve kosinüs karşılıklarıdır. Hemen tanjant yerine ben ne yazıyorum? Özdeşi olan sinüs bölü kosinüs bölü bir eksi kotanjant. Kotanjant yerine kosinüs bölü sinüs yazıyorum. Çarpı kosekant neydi? bir bölü sinüstü. Evet. Peki hemen şu çıkartma işlemimizi yaptığımız zaman cos x ile biri çarptığımız zaman kosinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x. Şimdi burada bir bölme işlemi var. Bölme işleminde pay aynen kalır. Payda ters çevrilir, çarpılır. Hemen uzatmadan şu işlemi yaptığımızda paydamız sinüs kalacak. Ters çevirdiğim zaman sinüs paya geçmiş olur. Bölü paydamız ne olur arkadaşlar? Sinüs ile biri çarparsam sinüs x eksi Kosinüs x. Evet, çarpı ne vardı? bir bölü sinüs x vardı. Peki götürmeler var mı? Bakın sinüs x sinüs x'i götürdü. Şimdi burada kosinüs x eksi, eksi sinüs x, aşağıda sinüs x eksi kosinüs x var. Hemen yukarıdaki ifadeyi eksi parantezine alıyorum. Sinüs x eksi kosinüs x bölü kosinüs x çarpı. Burada ne kalmıştı? bir bölü sinüs x eksi kosinüs x. Ve bu durumda sinüs x eksi kosinüs x ifadeleri de sadeleşti. Geriye eksi bir bölü kosinüs kaldı. Peki bir bölü kosinüs neydi arkadaşlar? Sekanttı. O zaman ifademizin en sade şekli eksi sekant x olur. Evet. Peki bir sonraki sorumuzda iki cos x eksi iki sin kare x bölü sin x artı iki cos x çarpı sin x ifadesinin en sade şeklini sormuşum. Peki burada arkadaşlar şu ikilere dikkat ediyorsanız da iki parantezine alarak başlayalım. iki parantezine aldığımda burada bir eksi, burada sin kare kaldı. Artı yanında kosinüs x'imiz var. Bölü. Peki aşağıdaki ifadede neler? Sinüsler ortak. Hemen aşağıya sinüs parantezine alıyorum. bir artı iki kosinüs x. Peki arkadaşlar bir eksi sin kare size bir şey hatırlatıyor mu? Evet. Kos kareydi değil mi? O zaman hemen iki çarpı kos kare artı cos x payımız bölü paydamızda ne var? Sinüs çarpı bir artı iki cos x. Peki yukarıyı kosinüs parantezine aldığım zaman bakın ne oldu? Kosinüs parantezinde iki kosinüs x artı bir bölü aşağısı sinüs çarpı bir artı iki kosinüs x idi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parantezlerin içi aynı oldu. Bunlar sadeleştiği zaman ne kaldı? Sinüs, şey kosinüs bölü sinüs. Peki kosinüs bölü sinüs neydi?
Evet, kotanjant x bu ifadenin en sade şeklidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuzda sinüs x sıfırdan büyük. Yani x açısı ya birinci bölgede ya ikinci bölgede. Yani sıfır ile arkadaşlar yüz seksen arasında bir açı. Bu durumda kök içerisinde bir artı cos x çarpı kök içerisinde bir eksi cos x bölü kotanjant x çarpı sinüs x ifadesinin en sade şekli nedir diye bir soru sorumuz var. Peki e, kareköklü ifadelerde e, kök dereceleri birbirine eşit ise bunları tek bir kökün içinde ne yapabiliyorduk? Çarpabiliyorduk. Peki çarparsam bakın ne oldu? Karekök içerisinde bir artı cos x çarpı bir eksi cos x bölü. Evet. Aşağıda payda da ne demiştim ben? Ee, en sade şekilli sorularda e, kotanjant, tanjant, sekant, kosekant gördüğümüz zaman hemen bunların sinüs, kosinüs karşılığını yazalım. Peki kotanjant neydi? Kosinüs bölü sinüstü. Çarpı yanında sinüsümüz var. Evet. Peki kök içerisinde arkadaşlar iki sayının toplamı ile farkı çarpılırsa iki kare özdeşliğinden dolayı birincinin karesi birin karesi bir yapar. İkincinin karesi cos kare x yaptı. Bölü burada sinüsler birbirini götürdü. Kosinüs x oldu. Peki bir eksi kosinüs kare neydi? Sin kare miydi? Evet. Bölü kosinüs x. Şimdi arkadaşlar sin kare karekök dışına çıkabilir. Bölü kosinüs x diyorum ama itiraz ettiğiniz ettiğinizi duyar gibiyim. Hocam mutlak içinde çıkartmanız gerekiyor. Doğru. Peki hemen size soruda ne verilmişti? Sinüsün pozitif olduğu verilmişti. Peki pozitif bir ifade mutlağın dışına nasıl çıkıyordu? Aynen değil mi? Yani ben bunu dışarıya sinüs x olarak aldım. Bölü cos x. Sin bölü cos neydi arkadaşlar? Tanjant. Demek ki ifademizin alabileceği en sade şekil tanjant x'tir.